Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Uncharted dört bir hırsızın sonunun devamını oynuyoruz. Ben şu ileride kalmıştım arkadaşlar. Buraya kadar video çektim. on dakika falan ne yapacağımı bilmiyordum. O yüzden e, daha yeni bir video izledim arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Daha yeni öğrendim. O yüzden şu anda daha yeni öğrendiğim için ne yapacağımı daha yeni öğrendiğim için video çekiyorum. Ha.
Tamam. En yüksek
Tamam arkadaşlar, buraya çıktık. Her neyse ne kafanızı yiyorum işte. Hey, oraya çıkmıyor. Tamam. İleri çık bari, amına koydum. Sağa mı gideceğiz? Size bir şey söyleyeyim mi? Ananı sikim sen adam. Daha hadi çık. Arkadaşlar biliyorum bu bu kaç gündür videolarım saçma ve başlıkları çok sıkıcı.
Rams'ın ölmeden önceki manzarası güzelmiş.
Bundan sonra arkadaşlar son hız videolarım gelmeye çalışacak deyince video gelmiyor. Arkadaşlar bundan sonra size devamlı video atmaya çalışacağım. Hadi inşallah. Bu nereye çıkacak ya? Buradan gidersek içeri gidebiliriz. Hadi atla. Atlasana amına koydum.
Burada onlarca korsanın idamı beklediğine inanmak oldukça güç.
Buradan
Tamam. Nereye
şuradan kontroller değil ya. Heh, alt yazıları açtım arkadaşlar, ne olduğunu anlayacağım.
gitmeli?
Buradan yukarı gideceğiz galiba.
Yukarı çıkmalıyım.
Ben de biliyorum sen yukarı çıkmalısın amına koydum ne şeyi. Dur la, orada ne var?
İyi. Eski hapishaneler çok daha kötüymüş.
Bundan bize ne amına koyayım? Saçmalığa bak ya. E ben buradan buraya çıkamıyorum, tamam. Nereden çıkacağım ya amına koyayım?
Ee ne oldu şimdi, sen niye onu kırdın amına koydun? Bizim adam tam bir mal ya. Kusura bakmayın arkadaşlar, bir telefon çaldı. Hah, çıktım. Helalsin lan sana.
Bu yerin ayakta olmasına şaşırıyorum.
Ben de.
İspanyollar hapishane nasıl sağlam yapılır biliyorlarmış.
Nasıl sağlam yapılır?
Acaba burada kaç korsan öldü?
La bize ne kaç korsan öldüyse amına koyayım, biz buradan nasıl çıkacağız? Hadi amcaoğlu. Ha, buraya basacağız. E
Pekala, yalan yok. <laughs> Bu gerçekten harika.
Lan ne harika amına koyayım. Nereden çıkacağız biz? Lan nereye gideceğiz? Buradan gidersem oradan çıkma şeyim olabilir. Lan bu adamın aklını sikim ya. Harbiden ben bu adamın aklını sikim. Hadi aslanım, hadi oğlum, çıkabilirsin. Amına koyayım, zaten Spider-Man gibisin.
Sen neler kaçırıyor böyle?
La sen mi sikim de çık artık şuraya ya.
İşte burası.
Siktir git.
Burns'ün hücresi.
Ee?
Hücre daha çok suite gibi. Tamam.
Ha.
Nereden başlasam? Güneş ve ay.
Güneş ve ay.
Altın ve gümüşün sinyal simgeleri var. Bekle. Mektupta böyle bir şey görmüştüm. Ha. Ee, simgenin bir kısmı. Ha. İşte diğer yarısı.
Tamam.
Pekala. İşte şimdi oldu. Tamam, bunlar burç simgeleri.
Ee?
Bu yay burcu. Bu da akrep burcu.
Tamam. Tamam. Ee, amına koyma hadi. Ne oldu şimdi?
Bu değil. Bütün bu çizgilerin kesin bir anlamı olmalı. Ve Roma rakamıyla iki.
O da değil.
Hayır. Hmm. O yay simgesi neredeydi? Yay burcu. Roma rakamıyla on.
Roma rakamıyla o. Tamam. Oğlum beni bulmaca çözmeye aklım yok ha, tamam mı? Amına koyduğumun eşeği. İki dakika şunu yap da bitsin.
Ah, bu da değil.
O zaman bu. O da değilse anasının namı.
Olmadı. Mektuba bir daha baksam iyi olur. Ah, hayır.
Şimdi arkadaşlar anladığım kadarıyla şunlar. E
Ve Roma rakamıyla iki. Ah, hayır. Mektupta bir şey mi atladım?
ne bileyim ben, sen bir şey mi atladın?
Yay burcu. Roma rakamıyla on. Hayır. Hmm.
Roma rakamıyla on mu? Bu mu lan on? Bu altı mı yoksa? Bir dakika usta, bu on diyor.
Bu değil. Mektuba bir daha baksam iyi olur.
Da niye bir daha bakıyorsun? Dur on. X. on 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 nerede? X mi lan o?
Hmm. Roma rakamıyla on.
Tamam.
Olmadı.
Puh, amına koyayım senin beyinsiz.
Mektupta ne yazıyordu?
La ben ne bileyim mektupta ne yazıyordu. Hadi. Durun arkadaşlar, bulacağız. Merak etmeyin siz. Bunun içi nasıl açılıyor lan?
Durun arkadaşlar bir.
Akrep simgesi ve Roma rakamıyla iki.
Yani
Ah, bu da değil.
siz hiç merak etmeyin arkadaşlar, ben bunu bulacağım. Hemen bakıp geliyorum.
Canım oğlum Richard, İspanyol'dan Henry Ever'nim. Alırımı beden hakkında, kaderime raptar.
Bir dakika arkadaşlar. Geldim hemen. Bir tane sembol varmış ve biz o sembolü inceleyeceğiz. Yok lan dur, bu o değilmiş. Biz buraları geçtik ama. O ne?
Hayır hayır, o değil, o değil, o değil. Şu şu şu. Bebeğim şu.
Ha siktir. Durun arkadaşlar. Şuymuş. Ha bu siktirmiş. O değil amına koy.
Olmadı.
Lan zaten o değil. Bu bu.
on ve iki. X ve iki çubuk.
İşte bu arkadaşlar ya. İşte bu ya. Sonunda. Bu ne lan?
Vay, bak sen şu işe.
Hristiyan işareti çevir.
Digna factis recipimus.
Bunda bir şey mi var?
Sanırım buldum.
Sanırım.
Pekala. Geri dönme zamanı.
Hadi. Nereye geri dönme zamanı? Eve mi gideceğiz? Hadi aslanım hadi.
Ah, ilk adıma dikkat etmeliyim.
Kırdın kırdın amına koydum, iki adıma dikkat etmeliyim. Et. Etmelisin.
Ve iniyoruz.
İnelim bakalım.
Hmm. Sırada ne var?
Ne bileyim ben sırada ne var amına. Ananı sikeyim. Durun arkadaşlar, şimdi öğreneceğiz. Yarrağım sırada ne var diyorsun amına koyayım. Götürüyorsun bizi öldürüyorsun.
Ve iniyoruz. Hı.
Yukarı mı çıkacağız acaba? Galiba.
Yavaş.
Kırılacak, durun oğlum, kırılmayın lan. Tamam oğlum tamam, bakıyorum ya tamam. Şimdi ne yaramıcı? Kafayı yememek mümkün mü ki amına koyayım? Ne yapacağız ya? Adamlar eşekliğinden mi buraya koymuş? Yok. Ee?
Hala bir kez daha. <laughs>
Bu kadar kolay mıydı amına koyduğum? Siz hiç merak etmeyin arkadaşlar, biz şimdi geri hapse gideceğiz. Adamları sikeceğiz.
Ay, omzum gitti.
Omzunu sikeyim, çok da sikim değil aşağısı.
İşte Vargas. Ben de pay isterim. Ha, ben de varım. Görürsün payını şimdi.
Bunun payı ver, bizi sikerler ama mısın amına?
Ee, buradan nasıl gideceğiz? Koş zıpla. Belli ki bura kırılacak ha. Git bakalım, git git. Arkadaşlar videomuz sıkıcı olmasın diye size bir şarkı söyleyebilirim aslında. Tabi sesimi duymak istemiyorsanız, yani istiyorsanız. Heh. Sen karşıya tırmanamazsın amına koyayım, neyse. Anasına namus siktir git amına koyayım. Oyunu da fazla abartmışlar sanki arkadaşlar. Biz bizim adamı görmüştük. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum hemen. Kusura bakmayın arkadaşlar, kapı çaldı. O yüzden böyle oldu. Ya video yoktu atacağım video. Mecbur bunu çekmek zorunda kalıyorum işte. Buradan aşağı mı gideceğiz lan? Aşağı gitmeyeceğiz arkadaşlar. Tamam, nereye gideceğiz? Buradan mı tırmanacağız acaba? Bu amına koyduğumun eşeği bize bir ipucu vermiyor arkadaşlar ya. Yarrağım konuşsaydı biz neyin ne olduğunu anlayacaktık. Anladın mı neydi? Bizim oraya gitmemiz lazım da oraya nasıl gideceksek? Yok lan bak, buraya gitmeyeceğiz. Tamam. Şuraya bir... Demek ki adamlar bizi buraya atıyorsa bir bildikleri var.
Düş la yere, bir düş yere. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şu şeyin adamın yanına bir gitseydik. Burada videoyu bitiririm de. Ee, ben buraya geliyorum. Demek ki aa, aklımı sikim ya. Bak lan burada tırmanacak yer varmış, ben ne yapıyormuşum ya.
İşte şimdi o.
Allah Allah, işte şimdi olmuşmuş beynini siktiğim. İşte demiyor ki buraya tırmanacağız. Ben kendi aklımla buldum, çözdüm burayı. Amcaoğlu selamünaleyküm.
Başardın.
Başardım tabi ya.
Ne buldun peki? Drake.
Vallahi bir parça bulduk abi, Hristiyan işareti
Ne oldu?
Mekan tertemizdi. Bir yerlerde gizli bir ipucu falan varsa da ben bulamadım.
Bir şey.
Emin misin? Doğru yere baktın değil mi?
Belki mektuptaki bir ayrıntı gözümden kaçmıştır. Belki de asırlar önce çökmüş başka bir kule vardır.
Bilemiyorum.
Yalan söylüyor amcaoğlu.
Buranın bir planı falan var mı? Proje taslağı gibi.
Aa, olabilir. Bir sürü eski dosya var çünkü.
Tamam, harika, harika. Sen onlara göz at. Bir şey var mı bir bak. Ben de Sam'le konuşayım. Evlilik konusunda uzman olan o. Bu saçmalığa bir açıklık getirebilir belki.
Piç de yalan konusunda uzmanmış arkadaşlar.
Tamam, ben gidip dosyalara bakayım.
Tamam.
Arkanı dön.
Evet, tamam.
Bu yarrak bizi yine kelepçeledi.
Pekala. Onunla konuşmayı bitirdiğinde gel beni bul.
Tamamdır.
Yarrak bulurum seni.
Gringo, eğer seni bir daha dövüşürken yakalarsam bir hafta hücreden çıkamazsın.
Siktir git orospu çocuğu. Sen onların üstüne koyarım amına koyayım.
Oyunculuğun fena değilmiş Vargas. Neredeyse benim kadar iyisin.
Sen de orospu çocuğusun amına koyayım.
¿Ah? Te puedo decir, ¿eh?
Bunlar sağ oyun oynuyor.
Suelto de principiante, ¿verdad?
Hijo de puta.
Bunlar yabancıymış ama.
<clears throat> Lo siento, chicos. Tengo que irme.
Claro, te vas cuando estás ganando.
Canım sıkılıyor la, ben dövüşsem güzel olur ha.
Para ti. Güzel benzetmişler seni, iyi misin?
İyiyim tabi, onların amına koydum.
Eh, ofiste normal bir gün işte. Hadi.
Hey, dur dur dur. Beni işin dışında tutmayacaksın değil mi?
Sen haklıydın.
<laughs> Hayır, biz haklıydık. Şimdi sadece Rafe'i
Hangi konuda?
Ah, Rafe.
bulmamız lazım. Lütfen başlama, lütfen.
Ah, hadi ama dediğin gibi bunu biz yaptık. Sen ve ben. Şimdi de bu züppe başarıya konmaya çalışıyor.
Neyle bu biz kim yapmadı?
Burası için ne kadar uğraştık? Hı?
Bazı ipuçları yakaladık.
Hayır, yakalamadık. Bir tane bile ipucu yok. Şunu kabul et. Rafe yoksa Vargas da yok. İçeri girmiyor mu?
Ha, Vargas demişken bir sorunumuz var.
Ne gibi bir sorun? Eski hapishaneye soktu mu seni?
Evet evet girdim.
Hmm.
Ama mektup okuduktan sonra.
Hmm.
Sinematiği geçek ya. Sikerim sinematiği ya.
Ne oluyor lan, yine bizi dövüyorlar. Amına koyayım, ne oluyor lan? Bırakın lan beni. Ananı sikeyim. Vur la vur.
Pek istekli değilsin.
Amına koydum onu. Yat lan aşağı. Bırak lan beni. Amını sikeyim. Abi abi özür dilerim. Amını sikeyim. La abi bırak. Amına koyduğumun oğlu. Sen ne yapıyorsun lan burada? Sik bunu. Bırak. Bu orospu çocukları ölümsüz mü ne la? Buna abinin içine vuruyorum ölmüyor. Vur bunu. Oo, bu artık yerinden kalkamaz. Onun kemiği kırıldı. Siz burada ne yapıyorsunuz? Abi özür dilerim. Amını siktiğim ya seni. Yumruklardan kaçmak yuvarlakmış arkadaşlar. Şap şap şap. Bırak lan beni, amını siktiğim. Amına koyduğumun oğlu. Çip çip çip. La bu yumrukları ben yesem iki ay yerimden kalkamam. Ananı sikeyim. Bırak lan. Bırak. Amına koydum. Tamam tamam abi özür dilerim. Ananı sikim, yardım etsene lan. Beni sikiyorlar burada. Şuna iki tane atla. İki tane at şunu. Ananı avradını sik. Ananı sikim. Yok böyle bir şey, yok böyle bir şey, yok bir şey. Yok bir şey oğlum. Kafasını vurdu duvara onun. Ha abi yarrağımı yedi o. Sen de yarrağımı yedin. Ananı sikeyim. Yedin mi lan yumruğum? Abi özür dilerim. Amına koy. La bırak beni. Amına siktiğim. Bu niye ölmüyor ya? Abi bu ölümsüz çıktı. Abi iyi bir dayak yedik. Bu az önce benim dayak yediğim adam değil miydi? Ananı sikeyim. Bırak lan beni. Ananı sikeyim. Lan! Bırak dedim sana. Kafanı oraya koydum. Ananı siktiğim ya. Abi özür dilerim. Abi bırakın. Bırakın abi. Abi hepsini benim yanımdaki adam yaptı abi.
Ya basta de hablar.
Abi özür dilerim. Aman siktiğim sen ya. Vur dayı onlara. Beni dövüyor abi ya. Vallahi abi çok canım yandı ha.
Kuralları hatırlaması gereken başka biri var mı he?
Var abi, yanımdaki beni tuttu abi ikisi.
Sıraya girin.
Sıraya girin lan. Abim size emir verir. Abi ben ben bir şey yapmadım abi, onların suçu.
¿Qué es esto? ¿Eh?
Ne?
Bana ver.
Ananı sikeyim.
Kaçak mal mı sokuyorsun?
Abi.
Sus ulan! Kendini ne sanıyorsun sen? Herkes hücresine!
Kendime insan. Allah Allah.
Bu gringoyu ofisime getirin.
Gitmiyorum lan, hayırdır amına koyayım. Bırakın la. Bu dayı beni zorladı. Dedi bu malı alacaksın. Sen niye adamları, senin patronuna söyleyeceğim oğlum. Hayırdır amına koyayım, gelmiş dünkü boklar bize artistik yapıyor.
Siz çıkın.
Çık la dışarı.
Çıkın dedim.
Çıkın, bizim konuşacaklarımız o. Ha abi öyle öbürleri de gitsin abi. Gitmesin mi? Tamam.
Ne kadar çok geciktin. Neredeyse ölecektik orada.
Hala ölebilirsiniz.
bir versus sekiz attık abi ya.
Vargas. Ciddi misin?
Ciddi ya, ne amına koyayım. Hele bu oyunu kaydedek. Sinematiği geç ya, sikerim bu. Arkadaşlar burada bunları sikiyor bu adam, diyor sen benim hakkımı nasıl vermedin? Tamam yeter. Oyunu kaydet.
Tamam arkadaşlar, burada da bu videonun sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet.